Bernardeschi. Bir hamleyle bu topu kesiyor.
Harika bir pas arası.
Öne geçme şansı, kaleci kurtarıyor.
Öne geçmek için iyi bir pozisyon hazırladılar ama bu kez kaleciye takıldılar.
Ceza sahasının içine gönderildi. Topu bir an önce uzaklaştırması gerekiyor. Kanattaki boşluktan ilerleme şansı var. Kaleye vuracak gibi. Ve top ağlara gidiyor. Maçtaki ilk gol. Topla birlikte ilerliyor. Tehlikeli bir hücum olabilirdi fakat devamını getiremediler. Aradan gönderilen topu çok iyi takip ediyor. Ve top ağlarda ilk maçında gol atarak büyük bir sevinç yaşıyor. Topu ileride kazanarak hücum şansı yaratıyor. Mükemmel bir kurtarış. Köşe vuruşunu içeriye doğru kullandı. Kaleye yakın bir pozisyon buldu. Sert vurdu ve az farkla kaçırdı. Daha soğukkanlı bir vuruş çıkarması gerekirdi. Şimdi topu ileri taşıma şansı yakaladı. Bir vuruş ve şuta müdahale ediyor. Kornerden gönderdiği topu takım arkadaşlarıyla buluşturamıyor. Şimdi tehlikeli bölgede topu kaptı. Şimdi araya bırakmak istedi. Aradan görmek istedi ama offside bayrağı kalktı.
Düşünce de uygulamada yerindeydi fakat neredeyse burun farkıyla ofsaytta kaldı.
Rakip yarı sahada iyi bir pas arası yapıyor. Mario Lemina. Top rakip yarı sahada topu sürerek ilerliyor. Öne geçmeleri için müthiş fırsat. Ceza sahası içinde başarılı bir müdahale.
Müdahalesi çok soğukkanlı. Ve şimdi karşı hücum gelebilir. Ve bu karşı hücumdan sonuç alınamıyor. Top kaybı. Takım arkadaşının ara pasıyla arkaya sarktı. Mutlak fırsat kaçtı. Sert vurmak istedi ama isabetli olmadı.
Bu kadar net bir pozisyonda en azından
Şimdi takımını öne geçirebilir. Ve gol! Lig maçında topu ikinci kez ağlara gönderiyor. Büyük bir coşku var. Mesafe yakın. Büyük fırsatı kullanamadı ve top karşı takıma geçti. Atak erken kesildi ve top rakibe geçti. Şutunu çekebilir. Ve top alanda gol! Rakiplerine cevapları gecikmiyor. Durum berabere. Aradaki boşluğu düşündü. Upamecano rakibine başarılı bir müdahale yaparak topu aldı. Ve rakip takım tehlikenin büyümesini engelliyor. Top topla birlikte takımını hücuma çık. Oblak nasıl uzandı öyle? Harika kurtarış. Ceza sahasının içine doğru. Ve rakip yarı alanda topu kaptı. Şutu engelliyor. Oblak süzüldü ve mükemmel kurtardı. Gol, gol, gol! Bir kez daha öne geçtiler. Rakip kaleye doğru driplingle ilerliyor. Top dışarıda, taç kullanılacak. Ve rakip takım bu hücumu kesmeyi başarıyor. İçeride orta bekleyen arkadaşları var. Duraklama süresi olarak maça bir dakika eklendi. Gomez. Hakemi kırk beş dakikayı bitiren düdüğü çalıyor.
İki takım da yerlerini aldı ve ikinci yarı başlıyor. Højlund pozisyon aldı ve pası kesti. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. İleri uçta pres yaptı ve bu topu kaptı. Vuracak gibi. Jan Oblak'tan muhteşem bir kurtarış. Bu maçta vasatın altında kaldığını söyleyebiliriz. Teknik direktör de artık başka bir oyuncusuna şans vermek istedi. Kaleye doğru. Ve şutun gitmesine izin vermedi. Karşı atağa çıkmak için müsait pozisyondalar. Şimdi kontratağa çıkma şansı buldular. İnanılmaz! Birebir pozisyonda mutlak golü önledi.
Kesinlikle. Belki başka bir kaleci olsa bunu kurtaramazdı.
Nefis bir müdahale. Şimdi ortalayabilir. Skordaki avantajlarını daha da artırmak için bu korner iyi bir fırsat. Yakındaki arkadaşına kısa kullandı. Şimdi kenardan sokuluyor. Bu ortayla ceza sahasında tehlike yaratabilir. Ve gol attı. Farkı iki yaptı.
Takım arkadaşları desteğe geldi. Çok kritik bir hücumu faulle durduruyor. Kart görmesi sürpriz olmaz. Müthiş bir müdahale ve topu kazandı. Bakalım kontratağı başlatabilecekler mi? Şimdi farkı azaltabilir. Kalenin dibinden gelen vuruşu olağanüstü kurtardı.
Muhtemelen çoğu kişi bunun gol olmasına kesin gözüyle bakıyordu ama kaleci hata yapmadı.
Bir hamleyle pas arası yaptı. Hücum sırasında top kaybı. Şimdi top rakipte. Topla birlikte ileriye doğru çıkma çabasındalar. Şimdi vurabilir. Ve top ağlarda. Fark üçe çıkıyor. Daha fazlası da gelir mi? Hücumu geliştiremeden topu kaybediyorlar. Ara pasını kesti ve rakibin tehlikesini önledi.
Tehlikenin büyümesini engelledi.
Evet, bu sert müdahale sonrası kart çıkabileceğini düşünüyorum. Rakiplerinden birini geçiyor. Rakip yarı sahada topu kaptı. Şutun gitmesine izin vermiyor. Ve topu dışarı gönderiyor. Taç. İleride bu pası keserek çok iyi bir fırsat yakaladı. Bu kafa vuruşunda top direğin yanından dışarı çıktı. Şansını denemek istedi ama kaleyi tutturamadı. Moise Kean. Jakobsson. Şimdi etkili bir müdahale geliyor. Mücadelede normal sürenin son yirmi dakikasına giriyoruz. Ve şimdi bu topu kaybediyorlar. Nefis bir müdahaleyle tehlikeyi önledi. Bayrak kalktı, karar offside. Pas başarısız ve top karşıya geçti. Şimdi takım arkadaşlarını oynayabilir.
Kanattaki boşluktan ilerleme şansı var. Ve top ağlara gitti. Fark tam dörde çıkıyor. Artık çok rahatlar. Ve hakem faul diyor. Serbest vuruş kullanacaklar. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Kaleye düşürecek mi? Ve top ağlarda. Golü atıyorlar ama daha fazlasına ihtiyaçları var. Kritik bir pas gönderiyor. Ve top ağlara gidiyor. Bir gol daha bularak fişi çekiyorlar. Rakip yarı sahada etkili müdahale. Çok kritik bir müdahale. Harika bir müdahaleyle topu kaptı. Topu muhafaza edemiyorlar. Hakemin tercihi avantaja bırakma yönünde. Ve top ağlara gitti. Son bölümde bir gol buldular ancak bu gol pek bir anlam ifade etmiyor. Claudia Pina. Ve rakip takım tehlikenin büyümesini engelliyor. Ve ceza sahasında kritik bir müdahale yapıyor. Ve şimdi bir gol daha buluyorlar. Maçı çevirmek için daha fazlası gerekecek. Rakip yarı sahada dripling halinde. Önemli bir hücum fırsatıydı fakat savunma topu kazanmayı başardı. Ani bir fırsatla rakip kale ilerliyor. Ve kaleci kurtardı. Mutlak golü kurtardı.
Özkan tek kelimeyle muhteşem. Takım arkadaşları ona bir teşekkür borçlu.
Son derece tehlikeli bir kayarak müdahale. Hakem kırmızı kart gösterirse şaşırtmaz. Bu topun gol olmasına izin vermedi. Kısa mesafeli kullandı. Ortasını gönderdiği yerde takım arkadaşı değil ve hakem maçı bitiriyor. Konuk takım sahadan galibiyetle ayrılıyor.